Bugün sen sigaramda duman, bugün sen kadehimde meysin, bugün sen yılların hayali, bugünün kinisin. Bugün sen sigaramda duman, bugün sen kadehimde meysin, bugün sen yılların hayali, bugünün nefretisin. Söyle şimdi mutlu musun? Yabancı kollarda ne bulursun? Yüreğinden atma beni, aşkımızı nasıl unutursun? Yüreğimden atma beni, aşkımızı nasıl unutursun? Bugün sen sigaramda duman, bugün sen dudağımda zehir, bugün sen bugünün nefreti, bugünün nefretisin. Bugün sen kadehimde meysin, bugün sen dudağımda zehir, bugün sen yılların hayali, bugünün kinisin. Söyle şimdi mutlu musun? Yabancı kollarda ne bulursun? Yüreğinden atma beni, aşkımızı nasıl unutursun? Yüreğinden atma beni, aşkımızı nasıl unutursun? Yüreğinden atma beni, aşkımızı nasıl unutursun? Davaram, Salih'im, İsmail'im, Samet'im, aleykümselam, cümleten hoş geldiniz. Allah'ınıza kurban. Sağ olun, var olun kardeşlerim, canlarım benim.